Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli bir tarifle geldim. Bayram için sizlere güzel bir tatlı hazırladım. Sadece haftalık bir yemek kaşığı un hakkımızı kullanarak. İçinde şeker kullanmıyoruz. Sadece şerbetinde birazcık bal kullanıyoruz. Gerçekten muhteşem bir şey. Mutlaka da tavsiye ederim. Sizlere ilk önce böyle bir kısaca bir ön fragman izlettikten sonra hemen tarifime geçiyorum. Tatlımda tam üç tane yumurta kullandım. Yumurtamı çırpma kabına kırmıştım. Mikserimizde yaklaşık bir üç dakika köpürtene kadar çok güzel bir şekilde çırpalım. Yumurtamızın çırpma işlemi bittikten sonra üç yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Yağımızı ekledikten sonra aynı kaşıkla yine ölçü yaparak üç yemek kaşığı da süt ekleyelim. Yağımızı ve sütümüzü ekledikten sonra tekrardan bir mikserimizi çalıştıralım. Bir otuz saniye çırpmamız yeterli. Daha sonrasında da diğer malzemelerimizi ekleyelim. altı yemek kaşığı ben bademin ununu kullandım. Yani kendim çektim. Robotta çekebilirsiniz. Badem yerine fındık kullanabilirsiniz. Ceviz kullanabilirsiniz. Robottan iyice çekmeniz yeterli. altı yemek kaşığı ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da karbonat ekleyelim. Tekrardan bir çırpalım. Üzerine son olarak bir yemek kaşığı haftalık un hakkımı kullanarak tatlımın içine ekliyorum. Tekrardan çırpıyorum. Spatula ile hemen sizlere kıvamını göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kek hamuru gibi oluyor.
Bu görmüş olduğunuz kalıbım on altı santime yirmi sekiz santim. Her tarafını tereyağıyla yağladım. Daha sonra da hazırlamış olduğum harcımı döküyorum. Birkaç kez hava kabarcığı çıksın diye tezgahımıza vuralım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık yirmi dakikada pişti ama her fırın farklılık gösterir. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Tatlımızın şerbetini sütle yapıyoruz ve kaynatmıyoruz. Bir su bardağı, ikinci su bardağından da iki parmak eksik olacak şekilde sütümü ekledim. Üzerine de bir buçuk yemek kaşığı da bal ekledim. Benim balım bio, yani organik. Bu şekilde kullanıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı olarak kullandım. İsterseniz hani bal yerine pekmez de kullanabilirsiniz. Hamurunda şeker kullanmadık, bal kullanmadık, pekmez kullanmadık, meyve de kullanmadık. O yüzden de hani tadını bu şerbet verecek. Bir buçuk yemek kaşığı olarak kullandım. İyice çırparak böyle balımı erittim. Sütümü dolaptan çıkartarak kullandım. Hani ılıtmadım da normal oda ısısında olması yeterli. Tatlım pişene kadar birazcık kenarda bekletiyorum. Tatlımı fırından çıkarttıktan sonra bir on dakika ilk sıcaklığı geçene kadar beklettikten sonra kürdanla bu şekilde her tarafına batıralım. Şerbetini çok daha güzel çekebilmesi için kenarları biraz yapışmıştı. O yüzden ben bu şekilde bıçağımla birazcık gevşettim. Tatlımızın ilk sıcaklığı geçtikten sonra şerbetiyle buluşturalım. Daha sonrasında da çekmesini bekleyelim.
Tatlımız soğuduktan sonra da kare kare dilimleyelim. İsterseniz Hindistan ceviziyle, isterseniz badem, isterseniz fındık, isterseniz de yeşil fıstıkla süsleyelim. Daha sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Tatlımı dinlendirdim, süslemesini de yaptım. Şimdi yenmek için hazır. Hemen bir dilim çıkartıyorum. Ben yerken birazcık böyle tepsisinde biriken sütünden de kenarlarına ekliyorum. Bunu isterseniz bayramda kendinize tatlı olarak yapın, isterseniz de tatlı krizlerinizde tercih edin. Gerçekten muhteşem bir lezzet, mutlaka da tavsiye ediyorum. Bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Herhangi bir şeyle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.